Bugün çok güzel bir gün arkadaş. Tık tık tık. Ha? Kapı çalıyor. Allah Allah. Sabah sabah kim geldi ya? Kim o? Ha? Zombi çocuk. Ne oldu? Niye geldin? Baba biliyor musun? Benim YouTube'da YouTube kanalım var. Hem de bir milyon abonesi var. Ya zombi çocuk Allah aşkına bunu söylemeye mi geldin ya? Ne olur git evimden ya. Allah aşkına ya. Neymiş YouTuber'mış, yok bir milyon abonesi varmış, onu varmış, şunu varmış. Aslında dur ya. Ee, yani fark ettim ki son günlerde bütün gördüğüm arkadaşlarım hep YouTuber oluyor. Ee, ben niye olmayayım? Belki benim de bir milyon abonem olacak. Belki benim de iki milyon abonem olacak. Nereden bilebiliriz? Ama benim bilgisayarım yok arkadaşlar. Bakın bilgisayarım bomboş. Onun için şimdi toptancıya gidip bilgisayar alacağım. Hemen arkadaşlar toptancıya gidip bilgisayar alalım arkadaşlar. Bakın buraya bir toptancı açıldı. Merhaba toptancı abi. Aa, hoş geldin hemşerim, ne alırsın? Vallahi abi sende böyle bilgisayar var mı? Bilgisayar var ama kurulu bilgisayar değil. Yani bilgisayar var ama parçaları var. Ha, parçaları var, tamam. Bu sandıkta mı? Evet bu sandıkta, vereyim mi? Tamam vallahi ver ya, gözünü seveyim. Tamam al. Tamamdır toptancı abi, hemen alıyorum. Bunları alayım. Bu monitörümüz, bu klavyemiz, bu mouse'umuz, bu da kasamız. Tamamdır. Toplamda kaç T L abi? altmış dört altın. altmış dört altın mı? Dur hemen vereyim abi. Al bakalım toptancı abi, altmış dört altın. Sağ ol yeğenim, görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Şimdi arkadaşlar ben de YouTuber olacağım. Neymiş efendim? Yok zombi çocuk YouTuber oluyormuşmuş da bir milyon abonesi varmışmış da. Ne yapayım bir milyon abonem varsa? Allah Allah. Belki benim de olacak. Şuraya bunu koyalım arkadaşlar. Daha sonra buraya bunu koyuyoruz. Tamamdır. Daha sonra bunu kırıyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bu bizim klavyemiz. Klavyeyi buraya koyacağız. Bakın arkadaşlar şöyle bir laptop hissiyatı verdi. Daha sonra arkadaşlar buraya bunu koyacağız arkadaşlar. Bu bizim mouse'umuz, faremiz. Daha sonra arkadaşlar buraya monitörü koyacağız. Monitör çekiyor mu bakalım arkadaşlar. Aynen monitör çekiyor. Tamamdır. Çok güzel oldu. Bilgisayarımızı kurduğumuza göre arkadaşlar ilk videomuzu çekebiliriz. İlk olarak ne çeksem ne çeksem düşünüyorum. Aa, Minecraft videosu çekelim. Evet. Kendi oyunumun videosunu çekeceğim. Hadi bakalım çekelim arkadaşlar. Başlıyoruz. üç, iki, bir, kayıt. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Survival oynayacağız arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım.
Evet arkadaşlar, ilk evimizi yaptık ve burada videoyu sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, videomu çektim. Videom çok güzel oldu arkadaşlar. Yaklaşık bir saat, bir buçuk saat uğraşıyorum. Yani yapmakta güçlük çektim aslında arkadaşlar. Neyse, bazı yerlerde konuşamadım. Hata yaptığım yerler oldu arkadaşlar. Onları kesebilmek için arkadaşlar edit yapmam lazım. Tabi videomuzu edit yapmadan arkadaşlar dümdüz yüklersek hiçbir anlamı kalmaz. Videomuza bir hareketlik eklemeliyiz. Onun için arkadaşlar şimdi ben videoma edit yapmaya başlıyorum. Edit yapmak da herhalde bir e, ne bileyim otuz dakika, yarım saat falan sürer arkadaşlar. Tamamdır. Hadi yüklen, yüklen ve işte bu. Videom yüklendi. Evet arkadaşlar, videomu editledim ve YouTube'a attım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk videom yayınlandı arkadaşlar. İnşallah abone gelir arkadaşlar ya. Valla bir milyon, bir buçuk milyon abone, iki milyon abone olayım. O zombi çocuğun geçeyim var ya. Bakalım bir daha benim evime yerleşebiliyor mu arkadaşlar? Aa! Neyse hadi bakalım. Oo arkadaşlar baksanıza, kanalıma bakıyorum da bayağı fazla abone geliyor. Bakın arkadaşlar, elli abone, yüz abone bile olmaya yaklaştı arkadaşlar. Hatta yüz abone oldu bile. Abi bin abone olayım var ya, neler olur neler. Hadi bakalım. Evet, geliyor mu? Oo, daha hala abone geliyor. Bence arkadaşlar ben bir video daha çekeyim. Bir video çekene kadar zaten bin abone falan olur yani arkadaşlar. Hadi bakalım tekrardan bir video çekelim. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane map indirdim. Minecraft Tek Block map'i. Bugün arkadaşlar onu oynayacağım. Videomu çektim, hemen editlemeye koyuluyorum arkadaşlar. YouTuber'lukta zaman olmaz arkadaşlar. YouTuber olunca zamanla yarışacaksınız arkadaşlar. Onun için elimizi hızlı tutalım. Hadi bakalım, hadi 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 hadi. Tamamdır arkadaşlar, bu videoyu da yükledim ve arkadaşlar kaç abone oldum inanamazsınız arkadaşlar. Bakın on bin abone oldum arkadaşlar. Hatta on beş bin abone oldum gördüğünüz gibi. Vallahi bayağı abone geliyor arkadaşlar. O zombi çocuğu ama arkadaşlar on beş bin abone falan çok az arkadaşlar. Onun için benim biraz daha abone kazanmam lazım. Şimdi hızlıca stok videolar oluşturmaya başlayacağım.
Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeceğim ama yani hayal hayal olabilir arkadaşlar size göre. Ya bana göre de hayal gibi. Arkadaşlar aradan bir ay geçti. İnanamayacaksınız. Kaç abone oldu söyleyeyim mi? iki milyon abone olduk arkadaşlar. iki milyon abone olduk. Kanalımın adını zombi koydum bu arada arkadaşlar. Zombi ailesi iki milyon abone oldu. Keşke gerçekten iki milyon abone olsa.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün.
Arkadaşlar şimdi yapacağım ilk iş zombi çocuğun evine gidip iki milyon abone söyleyeceğim. Bakalım ne tepki verecek arkadaşlar. Tık tık tık. Zombi çocuk evde misin? Evdeyim baba. Tamamdır. E, zombi çocuk e, şey merhaba, nasılsın? E, şey e, iyiyim baba, niye geldin? Umarım tahmin ettiğim şey için gelmemişsindir. Zombi çocuk sana bir şey diyeceğim. YouTube'da gördün mü? Zombi diye bir kaba- kanal varmış. Acaba o kanal kimin kanalıymış? Kimin kanalı? Vallahi benim kanalım zombi çocuk. Hem de iki milyon abonesi var. Ne? iki milyon abonesi mi? Evet zombi çocuk, ne oldu? Biraz böyle baka kaldın galiba. Sen bana bir milyon abone oldum deyince iyiydi. Gülme komşuna gelir başına. Ya baba aslında benim bir milyon abonem yok. O dokuz yüz bine düştü. Ha ezik dokuz yüz bine mi düştü? Ha zombi çocuk işte gülersin babana gelir başına diyorum. Yani burada da bu konuyu bitiriyorum. Tamam mı? Artık babalara karşı gelinmez, tamam mı? Tamam baba ya. Git evimden. Tamam gidiyorum zombi çocuk. Ha, ha. Bir daha benim evime yanaşamayacaksın. Videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu videoyu da YouTuber olduk. Videoya like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Senden sonraki video çıktı. O videoyu izlemeyi, ortadan da kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Sizleri seviyorum.